Aşkım. Ya görüyorum aktifsin işte. Elif.
Noldu balım, gruptaydım, özür dilerim.
Sorun yok da ben de gruba alır mısın diyecektim aşkım.
Tamam, ben gruptakilere sorayım balım.
Tamam, bekliyorum.
Arkadaşlar, gruba yakın arkadaşımı alıyorum, itiraz yok.
Lurks out dirt selling Hari.
Selam herkese.
Selam.
Selam balım.
Nye geldin.
Sana fikrini soran oldu mu Selin'cim?
Olmadık ama ben istemedim. O kiksek.
O kızı diye bir şey yok Selin. O kız dediğin bir adı var.
İstiyorsanız çıkabilirim.
Kick Benz.
Balım sen onun dediğine bakma, sen çıkmıyorsun gruptan, grubun sahibi. Benim Selin, sana ne oluyor?
Yeter amına koyayım, bir susmadınız, face real yapalım direkt.
Tamam, ben baslıyorum. Ben Elif, 19 yaşındayım, bu ben.
Of taş taş.
Kirkinson.
Güzel.
Aşk kokusu mu var?
Teşekkür ederim hepinize, özellikle sana Ege.
Ne demek hayatım? Neyse sıra bende. Ben Ege, 20 yaşındayım, bu ben.
İyi.
Kokum B.
Sana ne oluyor Selin, sevgilim de yalnız?
F tamam.
Broma bak bomba gibi. Neyse sıra bende.
Of sesi çok güzel bunun. Mal mısın Zehra, kendine gel.
Ben Kaan, 20 yaşındayım, bu ben.
Kokama back B.
İyi.
Of dayanamıyorum, yapacağım.
Boş ver. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın. Benim kalbim her şeye yeter.
Yeni şipim.
Sunmasın, hep adil olmasın.
O ses benden miydi lan? Bismillah yani.
Taş mı nedir üf?
Sana avik oldum. Sevgili olalım mi kokum.
Buahahaha. Wahahaha. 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 Wahahaha.
Nays kokachim you need, akik sana.
Ya sabır amına koyayım ya sabır! Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Her neyse bende sıra. Ben Zehra, 19 yaşındayım, bu ben.
Analar neler doğuruyor be.
İyi.
Cidden şipim olmuş yani.
I Kirkinson.
Ya üf. Kes çeneni, kes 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 kes. Köpek soyusu.
Seni de görelim Selin'cim.
Tamam ben Selin, 16 yaşındayım, bu ben.